Ben şöyle bir genel bir şey sormak istiyorum. Sağlık ön lisanslarında bir yığılma, çok fazla mezun gibi bir durumla karşılaşma imkanı var mı önümüzdeki dönem? Öngörünüz ne? Siz şimdi bunları etüt ediyorsunuz bölümleri açarken.
Şöyle söyleyeyim. Tabii. Şimdi bölümler etüt ediliyor ve biz aslında çok fazla iş bulamaz tedirginliği yaşadığımız programlarımızı çok fazla hayatta tutmuyoruz. Yani işi yani mesela şimdi eczane hizmetleri açtık çünkü biz ki biliyoruz ki gelecekte de çok işi olacak. Bu alanda açıklar olacak ve onu kapatabilmek adına yeni bölümler açıyoruz ve bazı bölümleri geri çekiyoruz.
Hı hı.
Gittikçe de değişebilir çünkü dünya değişiyor.
Evet.
Değişen bir dünyada biz buna ayak uydurmak zorundayız ve hayatta kalabilecek çok iş alanı olan meslekleri zaten hayatta tutuyoruz. Bugün biz inanmasak anestezinin her zaman iş bulacağına neden böyle bir bölümü aktif tutalım ki?
Hı hı.
Aktif tutmayız.
Peki mesela bir arkadaşım dedi ki ikisi aynı anda okuyabiliyor.
Bütün
Her bölüm için geçerli mi bu?
her bölüm için geçerli.
Hı. Yani size girdi ön lisans havuzundaki her bölümü iki bölümü aynı anda okuyabilir.
Ama Alev Hanım şu çok önemli. Çocuk yüksek başarı gösteriyorsa, yani akademik ortalaması 4 değil, herkese değil.
Yani tabii şimdi sen oraya elini kolunu sallayarak gitmiyorsun. Derste başarılı oluyorsun.
3 akademik ortalaması 4 üzerinden 3 ortalama verebilmelidir. Bu 75 ortalama demektir.
Hı hı.
Yani 100 üzerinden 75 puanı tüm derslerinde başarabilmesi gerekir ve birinci dönemin ortasında ortaya çıkar.
Hocam ilk yılı bitirdikten sonra mı geç?
Birinci yılın, birinci akademik yılın birinci dönemi bittiğinde, yani güz dönemi bittiğinde bu durum ortaya çıkar. Evet, ilk gelir gelmez değil.
Yani çift anadal yapabilecek misin diye.
Tabii gelir gelmez olması mümkün değil. Mutlaka akademik performansını göstermesi lazım.
Tabii notunun belli olması lazım.
Akademik performansını gösterdikten sonra hangi alanlara çift dal yapacağını bize tercihli olarak bildirir ve o çocuğa uygun olan programı eğer kontenjanlar, bir de kontenjanlar doğrultusunda. Çünkü hani bazı branşlar kapış kapış giderler. Mesela ilk acil yardım böyledir. İlk acil yardıma giren çocuklar, birçok öğrenci o tarafa geçmek istediği için orası biraz daha fazla teveccüh alır.
Evet. Hı hı.
Ama hani deseniz ki herkese uyar mı ilk acil yardım? Bence herkese uymuyor. Yani gerçekten yapısal olarak da ve sağlık olarak da ilk acil yardımda okuyabilecek nitelikte olmak lazım.
Yani soğukkanlı değil mi?
Yani ambulanslara inip çıkmak, ambulanslarla her yere gitmek, fiziken güçlü olmak gerekir.
Tabii fiziken güçlü olmak. Evet.
Ama diyelim ki öğrenci yine de diyor ki ben öğrenmek istiyorum. Ona da diyoruz tamam olur ama sonra iş bulması zor olabilir. O zaman da gelip bize şunu dememeli. Yani ben bu işe geçtim ama iş bulamıyorum. Ama ufak tefeksin, nasıl zorlanırsın görmüşüzdür biz önceden.
Evet.
Çocuğa demişizdir yapma bunu yavrum ama çocuk evet
İşte hocam mentörlük yapmak, yani üniversite bu aslında.
tabii
Siz diyorsunuz ya hani onunla beraber ona kariyer planı çizerken rehber, yani yanında arkadaşı oluyorsunuz.
danışmana ihtiyacı var.
Evet.
Mentora ihtiyacı var.
Evet.
O mentoru biz sağlıyoruz. Bakın bir bölümde ben 130 tane öğrenciye mentorluk yapıyorum. Ben, şahsen ben yani.
Evet.
Şimdi bunlara yetişebiliyor muyum? Yanımda 3 tane de asistanla birlikte.
130 öğrenciye mentorluk yapmaya çalışıyorum. Sadece benim muhtemdedir. Ve bu çocukları tek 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 her birinin transkriptlerinden yola çıkarak inceliyoruz.
Evet.
Bu çok ciddi performans gerektirir.
Tabii yani üniversitede okurken başka bir yola da girebilir öğrenci.
Karşı taraftaki, tabii, bir de karşı taraftaki öğrencinin de buna karşı şey yapması lazım, reaksiyon vermesi lazım.
Ama yol gösterilmesi lazım.
Reaksiyon veren öğrenci, her reaksiyon veren öğrenciye, ona biz gittikçe bize gelen öğrenciye biz yol gösteriyoruz. Çok net bir şekilde bir sürü öğrencimiz de bize döner.
Bu da çok kıymetli.
Tabii.
Üniversitelerde bunu olmasını, bütün üniversitelere örnek olmasını istiyorum. Biruni gibi üniversitelerin.
Umarım, umarım.
Çünkü çok önemli olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki dünyada da bu kadar hızlı değişim varken arkadaşlarım okurken de yollarını doğru kurgulayabilmeleri için çok hayati bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet.